Hepinize merhaba. Bugün Spider oynayacağız sizlerle beraber. Arkadaşlar. Şu an herkes şu an bu oyunun amacı şey biliyorsunuzdur, söylememe gerek yok herhalde. Bu oyunda burada bunun ikisi ikisinin ikisi var bir de bu oyunun. İkisi yalan bu arada. İkisi yok şu anlık. Tamam, şunu alalım. Sanırım dışarıda bir şey gördüm. Tam bizimki geliyor. Hadi bismillah patlattık. Boş verelim şimdi siz. Ben öldürmeyi severim. Arkadaşlar şu an bir gidiyorum arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an bakalım bizimki gelecek mi? Alacak bir şey kalmadı şu an. Evet geldi. Ay Barbie olmuş terbiyesiz. Bebeği dövüyor. Kız gitti, kız gitti. Uzak durun siz arkadaşlar, uzak durun. Bu sizi de yemesin. Azıcık deli bu. Tuvalette hiçbir şey yok. Tuvalette hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben turuncu anahtarı bir yerde bulmuştum. Almışlar bile arkadaşlar. Şunu yapmışlar. Bak ya. Seni yedi seni. Şimdi işim bitti. O turuncu anahtar kimdeyse şu sprey var. Şurada kırmızı var. Oğlum ne oluyor? Alın şu spreyi artık. Oğlum şu sarı anahtar kimde ya? Bir kuz almıştı en son. Burada mı? Allah istediğinizi yapın. Kız aldı şu an. Onu gitti arkadaşlar.
Ama ama ben gittim arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar geldim, hava kararmış. Kaçtım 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 ama şimdi. Şimdi alışverişe tıklayalım. Ben askeri almam arkadaşım. Astronot'u alacağım. Ama arkadaşlar en iyisi şu. Şu da iyi. Şimdi hadi ya. Kimi arayacağız ya? Şu an zi ziyaret etmeyi bu kalmış oğlum, kız dedi bu. Bu kız yemin ediyorum dedi. Sprey ya sprey. İki saat bunu bekleyemeyeceğiz ya. Kız deli bu. Vallahi bu kız deli ya. Lan öldüm bile. Ter deli ya. Neyse artık oynayabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar değildi. Şaka yaptım. Bugünlük video bu kadar değil. Hemen giriyorum, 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 giriyorum. Kelam, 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 kelam. Kendine çok verir. Oğlum. Bakalım bana ve Eyman be beni. Arkadaşlar bu arada hesabım sıfırlandı. Eyman beni elli üç oldu. Arkadaşlar bakalım ne olacak. Yükleniyor. Bakalım bana ben olursam yemin ediyorum yandırır, yemin ediyorum. Ben olayım hadi Allah'ım, ben olayım, ben olayım. Oh, hayır ben olmayacağım biliyorum ben. Şu sarı kapşonlu olacak. Kırmızı kapşonlu. Ben dedim arkadaşlar size. Ben bu oyunda ustayım. Oy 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 verin. Oy. Ne üç kişi miyiz? Nasıl üç kişiyiz ya? Ben saymam hocam. Vallahi ben saymam. Üç kişi ne? Bütün kapıları açın. Kapıyı kapatın kardeşim, şu kapıyı. Bak ya beni takip ediyor. Vay vay çakaya vay. Ben alacağım bunu. Yeşil anahtar. Gerizekalı kız. Bombayı alsana ya. Oğlum ne ara? Şu an bakalım ne olacak? Aha bak geliyor.
Şu an şuradaki şeyi almamız lazım. Hanım ikide bir ölüp durma ya. Ca ca. Hmm. Sarı anahtar bende olsun, ne olur ne olmaz. Arkadaşlar. Aha. Bana beş iki. Oğlum ya deli bunlar, deli hakikaten. Sarı anahtar. Deli bu kız, deli. Etmesene beni ya, al şunu. Biz şu an yemin vallahi kazandık arkadaşlar. Çok kolaydı. Kırmızı kaldı kız. Pak dedik sana onu. Yapıştık işte. Kaç. Şurası fake. Oğlum. Kızım hadi alsana ya. Kız koş. Ben, ben de çok ben almam. Bende çok değerli mor anahtar var. Hadi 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 kızım hadi. Koş. Öldürürse beni öldürsün. Koş. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Koş. Alo. Bak beni yiyecek illa bu. Gezgin turist. Hadi bay bay. Ya kız deli bu kız ya. Kız deli bu. Bu kız yemin ediyorum ki deli arkadaşlar. Evet. Bay bay arkadaşlar. Abone olun.